Bluzumuzun ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Bluzumu 2 sıra beyaz, bir sıra pembe şeklinde örerek 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 sıra beyaz, 2, 4, 6, 8 sıra pembe ördüm. En son sırada yaptığımız işlem şu. Aynen sanki üzerine trabzanlar örecekmişiz gibi yine aynı şekilde 4 zincirle aralara sık iğnelerle batarak geldik. Son sıramızda bir zincirle yukarıya çıkıyorum. Burada boşluğumun üzerine batıyorum ilk baştaki sık iğnemin. Aradaki sık iğnemin üzerine batmadan karşıya geçiyorum ve sık iğneler yapıyorum. 3 sık iğne yapıyorum. Şuradaki alta batmış olduğum sık iğnemi atlıyorum. Tekrar 3 sık iğne yapıyorum buraya. Bu işlem bitince omuzlarımızdaki minik motiflerimizi ekleyeceğiz. İşlemimiz bittiğinde de görüntümüz şu olacak. Burası yakaya gelecek olan bölüm. Aynı zamanda da üçgen motifimizi dikeceğimiz bölüm. Burada ayrı bir tığlama yapmadım. Bu şekilde bitireceğim burayı. Yaka bölümünü sık iğneler ile tığladım. İpimi koparmadan yanda devam ediyorum. Her bir yuvaya 3 tane ve şu ipleri eklediğimiz noktaların da etrafından geçerek bir tane sık iğne yaparak etek ucuna geldim. Etek ucunda da ilk başladığımız zincirlerin üstüne yapmış olduğumuz trabzanların hemen başlarına batıyorum. Trabzanlarımın dip bölümüne bir tane sık iğne yapıyorum her birine ve aradaki zincirimizin olduğu bölüme de bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra tekrar yana geleceğim ve burada yine boşluklara 3 sık iğne, şurada arada olan bir sık iğnenin üzerine de aradan geçirerek tığımızı şöyle yaparak aradan üzerini sararak geçeceğiz. Böylece bunu da omuza kadar devam edeceğim ve ipimi şurada artık koparacağım ve beraberce motifimizin dikilişini ya da tığ ile yapmayı düşünüyorum ben. Tığ ile birleştirmesini göreceğiz. İstiyorsanız iğne iplikle de birleştirebilirsiniz motifimizi.
Elimizde iki tane dikdörtgen parçamız var. İki tane de üçgen parçamız var. Bunları birleştireceğiz. Önce omuzları birleştirip daha sonra kol evlerini ayarlamayı planlıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Bizim üçgenimizin bir tarafı şöyle üstten üstten tığlayacağız. Şuraya kadar geleceğiz. Daha sonra şuradan başlayarak tekrar burayı tığlayacağız. Arka parçamız ile şöyle bir görüntümüz olacak. Şu arkayı açıp gösterirsem daha güzel görünecek burası. Şurası arka bölüm. Üçgenimizi şuradan birleştirmeye başlayacağız. Şunu da şuradan birleştirmeye başlayacağız. Ve bizim kol evimiz şu bölüm olacak arkadaşlar. Şurası kol evimiz, şurası yakamız olacak. İlmek kaydırma yöntemiyle şöyle şuradan başlayarak her bir sık iğnenin içerisinden girerek şuraya kadar ilmek kaydırma yapacağım. Daha sonra şurayı ayarlayıp ilmek kaydırmamı şuraya kadar yakada devam ettikten sonra ayarlamamı yapıp şurada sonlandıracağım bitişim. Burası da bizim omuzumuzdaki minik detayımız olacak. Her bir sık iğnenin içerisinden geçiyorum. Şuradan da geçiyorum ve alttan ilmek kaydırma yaparak üstte şöyle bir görüntü elde ediyorum. Bütün bu omuz boyunca bu işlemi yapacağım. Daha sonra karşı tarafı da yapacağım. Ve diğer omuzumuzu da yaptıktan sonra kollar için detayları anlatıyor olacağım. Burada istiyorsanız ilmek kaydırmanızı beyazla da yapabilirsiniz. Ben pembeyle yapmak istedim. Böyle devam ediyorum. İstiyorsanız kol ağızlarını ve etek ucunu tersine sık iğne de yapabilirsiniz.
Bu sizin kendi zevkinize kalmış. Ben oraları düz bıraktım. Görüyorsunuz arkadaşlar, şöyle kamerada da kontrol edeyim. Şöyle bir görüntümüz olacak. Üçgenimizin etrafı gördüğünüz gibi zaten daha önce tersine sık iğnelerle tığlanmıştı. Buradaki omuzlardaki işlemi bitireyim. Fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Diğer omuzu da bitirdikten sonra yan dikişlerde beraber olacağız ve daha sonra da tüm detaylarla buluşuyor olacağız. Arka bedeni de yine aynen buradan yaparak geleceğim. Sanki burada yaka çok açıkmış gibi size şu an gelebilir. Ama hani bizim omuzdan itibaren eksilte eksilte gitmiş olduğumuz ve omzumuzun güzel oturmuş olduğu bluzlarımızın mantığında yapıldı bu. Şöyle şimdi iki tarafını eşitlediğimde bizim bluzumuz giyildiğinde böyle gözükecek. Burası yakamız, burası kol evimiz ve omzumuzun düşüklüğü de çok güzel omzu sararak aşağıya inecek. Kol evini 20 santim işaretliyorum. Görüyorsunuz. Tığımı buraya hemen takıyorum. İki kat ipimle, beyaz ipimle ilmek kaydırma yöntemiyle birleştireceğim. Ve şurada da diğer iğnemi taktım belirleyebilmek için. Burası da şöyle görüyorsunuz 21,5 santim. Şöyle hafif esnettiğimde 22 santim bir yan dikişimiz olacak. Daha doğrusu ilmek kaydırma ile tığlayacağım. Şurada da görüyorsunuz şu kadar bir bölümü de 2 beyaz bir pembe, 2 beyaz bir pembe. Toplam bunu da hemen söyleyeyim. Şöyle gösteriyorum. Bir 12 santimlikte yanlarımıza da yırtmaç yapacağız. Zaten iki parçamızı dört bir tarafını tığladığım için sık iğneler ile gayet temiz bir görüntüsü de var. Sadece şu arayı ilmek kaydırma yapıyorum. Diğer tarafı da işaretleyip yapıyorum ve bluzumuz bitiyor. Tüm kağıt üzerindeki detaylar ile geliyorum. Evet, geldik bir projemizin daha sonuna. Şöyle güzel omuz detaylı bir kıyafetimiz oldu. Omuzlarda giyildiğinde çok güzel bir akışı olan dikdörtgen yakalı ve yanlarda yırtmaçları olan çizgili güzel bir kıyafetimiz oldu. Yıllar önce bunun bir benzerini saten bir kıyafetten dikip omuzlarını güpür dantelden üçgen yaparak çok güzel bir şekil vermiş ve çok beğenmiştim ve çok da keyifli bir dönem giymiştim.
Şöyle hemen yaklaştırmak istiyorum. Bakayım gözüküyor mu? Evet. Şöyle iki tane dikdörtgen parça örüyoruz. Kareye yakın bir dikdörtgen parçamız var. Enimiz önde bir tane şu üçlü trabzanlardan fazla yaptım. Arkada 30 tane olan dolgularımız önde 31 tane arkadaşlar. Arkanın öne dönmesini sevmediğimden dolayı yaptım. İstiyorsanız eşit yapabilirsiniz. Şimdi şöyle ben hemen şuraya ölçülerimizi hızlıca yazayım. Şurada boyumuz 54 santim boy. Enimizde önde 56 santim, arkada 55 santim. Dediğim gibi eşit yapabilirsiniz. İki tane parça örüyoruz. Detaylarını videomun içinde anlattım tek tek. Üçgenimiz var bir tane. Bu üçgenimizin bir kenarı da eşit kenar bir üçgen bu. 14 santim. Bu üçgenimizde eşit kenar. Her tarafı aynı ölçü. Ve burada işlemimiz bittikten sonra şuradan itibaren tığlıyoruz. Arkayı da tığlıyoruz. Şurada kalan son bölümü de yakayı da ilmek kaydırma yaptıktan sonra çok basit bir şekilde bluzumuzu bitiriyoruz. Ve şimdi ben bütün detayları şöyle göstermek istiyorum. Omuz detaylı çizgili bluz. İpimiz İtalyan merserize'ydi. İki kat yaptım. Hem pembeyi hem de beyazı iki kat yaptım. Hemen iplerim de yakınlardaysa hemen göstermek istiyorum. Evet, iplerimi de aldım geldim. Şöyle bir pembe ipim vardı. 3 değişik pembenin bir araya getirilerek sarılmasından oluşmuş İtalyan merserize iki kat yaptım. Ve şöyle bir de beyaz ipim vardı. Bunu da iki kat yaparak kullandım arkadaşlar. İstediğiniz her renk olur. Tek renkte yapabilirsiniz ama çift renkle de omuzlarındaki renkle beraber çok güzel oldu. Şimdi beraberce diğer detaylarına geçelim. Gramımız 300 gram arkadaşlar. 300 gram. Çok az bir ip gitti. Beyazın biraz daha fazla gitti. Ama ölçmem mümkün olamadı. Çünkü tartım bu sabah geldi.
O yüzden arada hangisi ne kadar gitti gibi bir ölçüm yapamadım. Zaten biraz da yoğun bir dönemdeyiz biliyorsunuz, bazı özel meselelerim var. Güzel güzel yeni oluşumlar oluyor ailede. O yüzden tek tek ölçemedim. Aklıma da gelmedi inanın. Olsaydı da aklıma gelmezdi. Burada üçgenimi söyledim. 2 adet üçgenimiz var omuzlarda. Başka söylemediğim ne detayımız kaldı? Şöyle bakıyorum. Başka bir detayımız yok arkadaşlar. 2 tane parça örüp omuzlarına 2 tane üçgen yaptığımızda çok güzel dökümlü bir omuzumuz oluyor, görüyorsunuz. Yani bunun herkese uyacağını düşünüyorum. Özellikle kadın bedeninde omuzların dökümlü olması çok güzel duruyor. Ben seviyorum. O yüzden bir denemenizi öneririm. İstediğiniz her ipten olur. Tüm pamuklu iplerle deneyebilirsiniz. Bambu iplerle deneyebilirsiniz. Keten iplerle deneyebilirsiniz. Veya %100 pamuk bulamadıysanız pamuk oranı yüksek iplerle de deneyebilirsiniz. Akrilikle de deneyebilirsiniz. Ama akriliğin şöyle bir dezavantajı var. Sıcak havalarda giymesi biraz zor oluyor. İçerisinde naylon katkı olduğu için. O yüzden daha yüzde oranı yüksek olan pamuklu iplerle denemenizi tercih ederim. Hem örerken hem de giyerken rahat edeceğinizi düşündüğüm için dilerim keyifli günlerde giyebileceğiniz, örebileceğiniz, sevdiklerinize de uyarlayabileceğiniz bir model olmuştur. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.